Peki bakalım burada ne var? İlginç. Hadi bakalım içinde ne var? Vuralım. Evet.
Vay canına, ne kadar çok şeker var. Sanırım biraz ben yiyeceğim.
Dokunma, bu benim. Bu lezzetli şeyi kendim yiyeceğim. Hadi deneyelim. Hmm, çok lezzetli. Fırlatıp ağzımla yakalayacağım. Çok eğlenceli. Ne kadar yükseğe uçuyor. Hey, yakalayacağım.
<laughs> Bu çok komikti Kevin. Düştün ama. Sıra bende değil mi? Aa, tamam anladım. Bugün limon aldım. Bunu ısırmaya çalışacağım.
Aa, hayır. Betty, bana değil, hayır, gözlerim. Limon suyu gözlerime geldi. Olamaz.
Ne kadar iğrenç. Yenmesi imkansız resmen. Her şey ne kadar berbat. Ah, ne oldu sana Kevin? Sanırım hiçbir şey görmüyor. Sanırım bu onun için kullanılabilir ve onun lezzetli yemeğini alabilirim.
Oo, sanırım kendime geldim. Bu benimdi. Ne yapıyorsun? Çikolatam nerede? Yedin mi her şeyi? Heyecan verici bir şey geliyor gibi. Ve bu bir telefon. Fena değilmiş. Bakalım Betty'de ne var?
Bende de telefon var. Ne kadar güzel. Kevin, hadi başlayalım. Aynı anda yapalım. Telefonlarımızı tadalım. Aa, hayır dişlerim. Sanırım bu telefon gerçek.
Betty, telefonun o kadar lezzetli ki ve yenilebilir değil sanırım. Benimkisi gerçekten çok lezzetli. Nefis resmen. Çikolata tam gereken. Ama sanırım çok sıkıcı böyle yenmesi. Bir fikrim var. Tost yapacağım. İki tane ekmeğin arasına koyacağım çikolatamızı. Hazır. Eridi şimdi. Çok iştah açıcı. Hmm, bu çok lezzetli. Çikolatalı sandviç yaptım. Gerçekten leziz yemek. Hayır, tabii ki paylaşmayacağım.
Pekala öyle olsun. Ben kendim bir şey bulacağım. Tamamdır. Anladım. Bu bize uygun olacak. Anlayalım. Çikolata fabrikasını aradım.
Merhaba.
Merhaba. Bana biraz zaman ayır ve buraya dikkat et. Gördün mü bunu? Kevin çikolatalı telefonu çok lezzetli ve iştah açıcı yiyor. Ve bana hiçbir şey kalmadı. Ben de çok istiyorum.
Anlaşıldı. Al bakalım, bu senin için Betty.
Vay be! Bu çok ilginç ve çok lezzetli. Biraz daha istiyorum.
Tabii ki.
Çok akıllıca bir fikrim var. Hadi bakalım. Bardağımızın içine dök çikolatayı. Baksana işe yaradı. Bir bardak çikolatam var. Teşekkür ederim. Hemen onu içmek istiyorum. Pipetim nerede benim? İşte burada. Evet, çok lezzetli. İnanılmaz bir şey.
Ne? Betty'nin bunu yapması ne kadar ilginç. Ben de öyle istiyorum. Bardak ve telefon. Bana da çikolata ayarlayabilir misiniz? Neden olmadı? Çok az. Aa, şarjı mı bitti? Of ya, nasıl ama ben çikolata almadım.
Evet, hak ettiğin de bu Kevin. Sanırım bugün için yeterince çikolatam vardı.
Yine heyecan verici bir şey bizi bekliyor. Belki önce ben açacağım. Vay be, bu ne böyle? Hiç de yenilebilir bir şey değil.
Ah Kevin, hiç şanslı değilsin. Hadi o sopanla çubuğunla otur oyna. Bende ne var? Aa, bende sihirli asa var. Bir an önce denemek istiyorum. Hmm, bir ısırık alalım. Harika, çok lezzetli. Nefis resmen. Baksana ne yapabilirim. Lezzetli sihirli asam var.
Ben ne yapacağım bununla ya? Vay canına, sihirli gerçekten. Anladım. Bende böyle bir şey var. Onu çikolataya döndür. İşe yaradı. Ve şimdi ise tadına bakalım. Vay be, hepsini yiyeceğim. Çok lezzetli. Harika bir sihirli çubuğum var.
Aa, hayır Kevin, daha hızlı oraya baksana kim var? Bizim üzerimize geliyor. Bu bir hamam böceği. Korkuyorum.
Tamamdır Betty, çekil. Biraz sihir olacak şimdi ve çikolatalı ol. Şimdi hamam böceği çikolatalı. Bak Betty. Deneyebilirsin. Hadi yiyelim. Oh, ne kadar lezzetli. Ağzımda.
Onu nasıl yiyorsun? İğrenç resmen.
İğrenç mi? Anlamıyorum seni. Öyleyse görürsün şimdi. Nerede alsam? Al bakalım.
Ne? Anlamıyorum. Burnum çikolatalı oldu. Şimdi seni görürsün sen, gel buraya. Al bakalım, kırdım senin asanı. <laughs> Ve burnum normal oldu. Ne yapıyorsun? Çekil Kevin.
Ne yaptın sen Betty? Sihirli asamı kırdın. Aa, ağzımda bir şey hissediyorum. Hamam böceği. Hayır.
Hmm. Kevin, hadi değiştirelim bunları. Daha ilginç olacak. Ben başlayacağım. Ne bekliyor beni? Vay be, çikolatalı biber. Evet. Vay be, şanslıyım. Çok mutluyum. Sende ne var Kevin?
Ama ben hiç şanslı değilim. Acı biber aldım. Çok acıdır kesin. Ben de çikolata istiyorum ya.
Ha bak Kevin, ne kadar güzel bir çikolatalı biberim var. Deneyelim. Hmm, bu çok lezzetli. Gerçekten nefis bir şey. Ah, ne kadar hoşuma geldi.
Ben de istiyorum.
Tadına bak. Ha, şaka yapıyorum. Tabii ki yiyemezsin.
Ya ne kadar açgözlüsün. Oh, çok ağır ya bu yangın söndürücü. Biraz yoruldum bile. Her şey hazır mı? Tamam, bu, bu, bu ve bu. Harika, hazırım. Pekala, hadi bakalım. Mümkün olduğunca çabuk ısırıp yutmanız gerekiyor. İşte böyle bir dilim daha, bir parça daha.
Kevin pek hoşuna gitmeyecek sanırım. Görüyorum, gerçekten çok acı oldu görünüyor.
Bir dilim daha ve ne zaman bitecek bu? Daha hızlı olmalıyım.
Aa, hayır. Ne olacak şimdi?
Hayır. Aa, bir şey olmadı sanırım. Çok da korkunç değilmiş.
Ne oldu? Sanırım iyi. Hiçbir şey anlamadım.
Aa, bugün çok yoruldum. Yatakta uzanayım. Telefonda biraz oynayalım. Aa, hayır, sıkıldım, istemiyorum artık. Hmm, dergide ne var? Burada ilginç bir şey var mı? Bakalım. Aa, bu ne böyle? Görünüşe göre başlıyor. Şimdi çok acı. Her şeyi yakıyorum.
Aa, bu neydi? Bir patlama mı? Ah, neyse boş ver. En azından lezzetli bir şey. Vay canına, bunlar makyaj çantaları ve etrafta bir sürü makyaj malzemesi var. Ne kadar eğlenceli. Rebecca'da rengarenk ve Jill'de kahverengi. Tam gereken makyajımı yenilemem gerekiyor. Ah, bu renk bana çok yakışıyor. Dudaklarım çok güzel.
Ben de istiyorum. Hmm, rujum ilginç kokuyor aslında. Hadi deneyelim. Hmm, bu çikolataymış.
Ne kadar havalı.
Ama ben dudaklarımı boyayabilirim yine de. Ruj çikolata. Ay, aslında böyle bir makyaj istemiyordum. Şimdi ağzım çikolata içinde. Ama neyse, fena değil. Tadı iyi.
Evet, çikolatalı makyajım berbat resmen. Ben gerçekten güzel bir makyaj yapabilirim. Yüzümüzü böyle pudrayla yapıştıracağım ve mükemmel farları kullanacağım. Ne kadar güzel renkler. Hoşuma gitti.
Ben de göz kapaklarımı farlarla boyayabilirim. Ayrıca güzel kahverengi oldu. Ve lezzetli bu arada. Aa, allığım bile var. Hadi yanaklarımı da boyayalım. Vay be. Harika. Fırçayı bile yiyebilirim bu arada. Jill, yüzün tamamen çikolata içinde. Bu korkunç. Kendine bak. Aa, hayır, yüzümün tamamı gerçekten çikolata. Güzel olacağını sanmıştım. Hemen ağlıyorsun. Bu çok komik. Ama ben çikolatalı ayna bile var. Onu yiyebilirim ve çok lezzetli. Seninle paylaşmayacağım. Otur kıskan beni. Ay, neyse, çok iştah açıcı, canavar gibi. Aynen öyle. Vay be, paletimin içinde bonibonlar da var. Hmm, ne kadar tatlı. Delireceğim. Aha, ben de lezzetli bir şeyler isterdim aslında. Jill, belki paylaşırsın lütfen. Ben de bu arada parfüm de var. Aa, koku ama. Denemek mi istiyorsun? Tamam, öyle olsun. Al bakalım. Afiyet olsun. Jill, sen ne yaptın? Yüzümün tamamı çikolatayla kaplı. Ne dehşet verici. Ne yaptın sen? Ve şimdi bir sürü kuaförünüz var. Burada makas, tarak ve hatta saç kurutma makinesi de var. Kesinlikle havalı saç modelleri yapabilirsiniz. Jill hemen denemeye karar verdi ve görünüşe göre gerçek bir set aldı. Çikolataya benzemiyor. Ve Rebecca da çikolatalı set. Aynen öyle. Kesinlikle çikolata. Pekala, şimdi herkes Rebecca'yı kıskanıyoruz. Hmm, çok havalı. Şimdi ise tarağı alalım ve saçlarımızı tarayalım. Bu arada çok havalı oluyor. Aa, ben de böyle tarayabilirim saçlarımı. Vay canına Jill, yeter bence. Sende ne var başka? Ah, kesinlikle saç kurutma makinesi. Saçınızı bu arada onunla havalı yapabilirsiniz. Bak Rebecca nasıl yapıyor, sen de tekrar et.
Ne, Rebecca yaptığını mı tekrarlamak? Aa, ben bunu kullanabilirim. Bakın. Aa, çok hızlı rüzgar. Oh, neredeyse uçup gidiyordum. Berbat.
Ah, beni güldürüyorsun Jill, çok komiksin. Pekala, sıra bende. Ben de tadına bakacağım çünkü bende çikolatalı. Çok lezzetli. Ah Jill, gerçekten saldırgan bir tavır sergiliyor. Üzgünüm Jill ama sende hiçbir şey yok. O yüzden Rebecca'ya bakalım. O ne yapıyor? Jill, affedersin ama sen saç modeli yapamıyorsun.
Ya sorun ne?
Jill, yine komiksin. Çok havalı.
Yine Rebecca bana gülüyor. Ama neyse, ne yapacağımı biliyorum. Birazcık ısıtalım onun çikolatalısını.
Hayır, çikolata saçımın üzerine eridi. Vay be, Rebecca'nın planlanmamış bir çikolata saç maskesi oldu. İşte bu. Jill, sen ne yaptın? Şimdi kötü olacak gerçekten. Tamam Jill, görürsün. Şimdi havalı bir saç modeli yapacağım sana. Vay canına. Zavallı Jill kesinlikle bu tür imaj beklemiyordu. Bence çok yakıştı. Ve şimdi K F C'den büyük kovalarınız var ve içinde tavuk var. Bu gerçekten havalı. Jill'de sanırım çikolatalı ve Rebecca'da ise gerçek tavuk. Hadi tadına bakın ve öğrenelim. Jill başlıyor.
Tamamdır. Kesinlikle lezzetli olacak. Aa, çikolata ve içinde sıvı karamel var. Daha iyi ne olabilir ki?
Vay be, bu çok iştah açıcı görünüyor. Ama bende daha lezzetli butlar var. Pekala Rebecca, afiyet olsun. Vay canına, ne kadar kullanmayı biliyor. Gerçekten aletler çok havalı görünüyor. Bunlar görgü kuralları.
Ne kadar lezzetli. Ha, çok komik görünüyorsun.
Tamam, öyle olsun. Ellerimle yiyeceğim. Aa, evet, bu gerçekten daha kolay ve daha lezzetli. Vay canına, bu tavuk gerçekten inanılmaz. Ham ham ham. Duramıyorum resmen.
Aa, Rebecca bu kadar çabuk bitireceğini bilmemiştim. İnanılmaz derecede hızlı bir dağ kemik var. Gerçekten her şeyi hızlıca yedin mi? Çok havalı. Böyle bir şey beklemiyordum. Aa, dur bir dakika. Rebecca, kötü haberlerim var.
Oo, olamaz. Evet, Rebecca aslında acı tavuk yemiş. Zavallı kıpkırmızı oldu ve şimdi yanacak. Ejderha gibiydi resmen. Anneciğim, burada yangın var. Ne yapacağız?
Aa, aslında durun.
Kötü bir fikir değil. Ben marshmallow eritebilirim. Rebecca, hadi sen de katıl. Ah, ne? Aslında kötü bir fikir değil Jill. Bu bir joystick mi? İlginç.
Ew.
Rebecca da çikolatalı ve lezzetli olmalı. Ama Jill'in gerçek joystick'i var. Ama ikiniz de oyun oynamayı deneyebilirsiniz bence. Hadi başlayalım. Vay canına, gerçek bir kavga. Ne kadar heyecan verici ve çok ilginç. Hadi pes et, ben kazanacağım.
Hayır, daha neler.
Oh hayır. Rebecca joystick'in elinde kırılıyor. Bunu gördün mü? Peki nasıl yöneteceksin? Jill çoktan kumanda kolunun parçalarını yemeye başladı bile. Vay be, Rebecca o kadar çok oynadı ki kumandası ellerinde eriyor resmen.
Aa, hayır. Kazanmadım ama hala. Dövüşü sonuna kadar götüreceğim. Zafer benim olacak. Evet, ben kazandım. Ne kadar havalıydı.
Peki bu sefer ne olacak? Bu kez kızlar kola aldı. Rebecca da gerçek. Ve Jill'de tuhaf bir şişe var. Sanırım o çikolatalı. Tamamdır, hadi tadına bak.
Kapağını çıkarıyoruz.
Ay, tamam, sorun değil. Ben de öyle yapabilirim.
Ah, gördün mü? Tamamdır, tadına bakalım. Hmm, kola çok lezzetli ve sanırım bu çikolatalı şişe.
Ben de kendimkini içeceğim. Evet, çok ferahlatıcı. Ben de seninkinden daha havalı. Kızlar kimin daha lezzetli bir şey aldığını öğrenmek istiyor. Jill'de bir sürü bonibon var. Ama Rebecca'nın elinde bir şişe kola var. Bu çok lezzetli görünüyor. Jill'in hala çikolatalı şişesi kaldı. Baksanıza. İnanın bana kızlar, ikiniz de çok şanslısınız ve çok lezzetli bir şey aldınız. Kavga etmeye gerek yok.
Hiç de bile bende daha lezzetli.
Hayır, benimkisi daha iyi. Bundan daha iyi bir şey olamaz. Kızlar, belki de savaşmamalısınız. Tamam, anladım. Gerçek yemek savaşı başladı. Her şeyi döktünüz ve saçtınız millet. Şimdi her şeyi maşadan yemelisiniz.